Mehmet Barlas, Türk Tabipler Birliği nereye koşuyor? Dünyaya koronavirüs aşılarını pazarlayan firma fiyatlarına yüzde dört yüz zam yaptı. Yani A B D'de bir doz aşı şu anda yaklaşık yüz yirmi dolar oldu. İnsanların aşıdan uzaklaştığı bir dönemde yapılan bu zamma kimse bir anlam veremedi. Gelir kaybını başka yerden mi çıkarmaya çalışıyorlar? Bu arada A B D Başkanı Biden beşinci doz aşısını kameralar karşısında yaptırdı. Aşı yaptırmadan önce açıklamalarda bulunan Biden, tüm Amerikalıları mümkün olan en kısa sürede aşılarını yaptırmaya çağırıyorum dedi. Türkiye'de de sağlıkla ilgili bir gelişme yaşandı. P K K Y P G silahlı terör örgütünün yayın organına kimyasal iftirası ile ilgili yaptığı açıklamalar nedeniyle Türk Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı hakkında gözaltı kararı verildi. Bu örgüt pandemi zamanında da insanlar eve kapansın, iş yerleri dursun diye elinden geleni yapmış ve yirmi sekiz gün kesintisiz sürecek ev hapisleri tavsiye etmişti. Bütün bu söylemlere de doktorlar koro halinde katılmıştı. Şimdi bu kapanmaların zararının faydasından çok daha fazla olduğu ortaya çıktı. Dahası T T B denen örgütün P K K söylemlerini seslendiren bir yapı olduğu anlaşıldı. Ancak Türkiye düşmanı yapılar sadece Türk Tabipler Birliği ile sınırlı değil. Bütün meslek örgütlerinde benzer sorunlar mevcut. Ayrıca sivil toplum örgütlerinin de yeterince şeffaf olduğu söylenemez. Hem meslek örgütlerine hem de sivil toplum örgütlerine kapsamlı bir düzenleme şart. Halit Kıvanç unutulmayacak. Duayen gazeteci ve televizyoncu Halit Kıvanç doksan yedi yaşında hayata veda etti. Maç anlatımlarında, eğlence programlarının canlı yayınında ve radyo televizyon röportajlarında yıldız olan Halit Kıvanç'ın sesi bir jenerasyonun kulağında çınlamaya devam edecek. Tek kanallı yıllarda evimizin unutulmaz bir misafiriydi. Hep de öyle kalacak. Kendisine rahmet, ailesine başsağlığı diliyorum. Enerji savaşları. Fransa ile Almanya arasında çok zor bir zirve başladı. Merkel görevden ayrıldığından beri hiçbir konuda anlaşamayan bu iki ülkenin Cumhurbaşkanı ve Başbakanı Paris'te buluşuyor. En büyük anlaşmazlık konusu da enerji ve enerjiye dönük politikalar. Fransa, Rusya'dan alınacak petrole sınırlama koymak isterken, Almanya bu sınırlamalara karşı ve vatandaşlarını sübvanse etmek için iki yüz milyar euro ayırdı. Fransa bu sübvansiyonun petrol fiyatlarını daha da yukarı çekeceğini iddia ediyor. Bu doğalgaz nasıl bir madde ise dostları düşman, düşmanları dost yapıyor.
Birbirleriyle fiilen savaş halinde olan İsrail ile Lübnan birlikte doğalgaz arama kararı verdiler. Bu gelişmeyle ilgili Hizbullah'ın kazandığına veya İsrail'in tamamen hakimiyet sağladığına dair çeşitli yorumlar yapılıyor. Gerçekte ne olacağını da yaşayarak göreceğiz. Mehmet Barlas.